Evet dostlar, Tarih Koklayan Adam Engin Kelemençe YouTube sayfasındasınız. Ya da en kısa zamanda olacaksınız. Kısa bir böyle trailer vereyim dedim. Tüyo vereyim istedim. Yol kenarı bir yer. Her zamanki gibi böyle yabana doğru başlangıç. Ama ana yol caddeye geçiyor. Arabaları duyuyorsunuz seslerini. Hemen zemini göstereyim. Çok güzel bir zemin var. Yine odacık. Şimdi burası bomba bir yer. Niye bomba bir yer? Çünkü buranın <clears throat> zemini bile mermer kaplama. Muhtemel ihtimal mozaik olabilir. Açık konuşayım, yani şahsi fikrim, tecrübelerime dayanarak. %90 çok ama çok mütevazi, çok elit, muazzam küçük bir yerleşke alanı. Belki de bir hani misafirhane gibi veyahut da hobi bahçesi günümüzde var ya, yani o tarz böyle eğlence, keyif amaçlı. Çünkü küçük odacıklar var ama zemin mermer. Yani zeminin mermer olması süper. Görüldüğü üzere terlik var ayağımda. Video modunda, daha doğrusu formatında, zamanı, süresinde, kafasında şu an değilim. Ama küçük bir fragman vereyim dedim sizlere. Yine mermer parçaları ara ara geçiyor. GoPro'yu bile almadım, telefonla çekiyorum. Yine zemin mermer görüyorsunuz. Hatta çıkan mermer parçalarını görüyorsunuz. Kırık, kalın moloz şeklinde. Basamak basamak yine böyle yukarıya doğru katman katman çıkıyor. Ben küçük bir açılış yapayım. Bu şekilde. Sizler de kendinizi yeni macera için hazırlayın. Örülü duvarı görüyorsunuz. Yine katman. Yine zemin mermer. Yine örülü taşlar zeminde mevcut. İri mermerler yukarıya çıktıkça seyreltiyor çünkü. Yani daha çok yabana yaklaştıkça tabii ki daha az zarar görmüş yapılar oluyor. Buna şüphe yok. Baya baya bir gezilecek yer var. Yılan bol. Hem de öyle böyle değil. İnanın yollarda, asfaltlarda sopalarla, küreklerle yılan kovaladıklarını, öldürdüklerini görüyorum. Hayvanların içinde küçük ufak tefek izler. Burası böyle aşağıya doğru gidiyor. Aşağıda ya kanyon var muhtemelen ki öyle. Daha önce çekmiştim. Yaklaşık buranın bir 3-4 kilometre ilerisinde bir yer bulmuştum. Hatta ismi olmayan bir antik şehir bulmuştuk. Hatta ben demiştim ki burası yukarıya çıkan o büyük medeniyetin izlerini taşıyor demiştim. Buradan oraya gitmişler. Oraya yakın bir bölge burası. Yine tabii ki orada yaşayan zatların, o büyük antik şehirde yaşayan zatların takıldığı güzel bir platform burası. Yani yaşam alanı köy falan denmez buna. Hani böyle bir değişik bir yer burası. Gerçekten değişik bir yer. Değişik olduğunu zaten bize ispatlayacak izler, emareler aşağıya indikçe kesinlikle mevcuttur, vardır. Bugün değil ama görün istediğim bu güzellikleri. En kısa zamanda görüşmek üzere. Tam takım taklavat burayı ben bir gireyim. Hatta yarın gireyim. Buraya adam gibi bir keşif yapalım. Değil mi? Öyle yapalım yarın. Hoşçakalın.